Beni korkutacak bir şey. Söylesene.
Rüyamda Indra bebeğim vardı. İnanılmaz.
Bunun imkanı yok. En korkunç hikayeyi anlatan yeni yönetici olacak.
Varım.
Kesinlikle bende.
Bu noobların hepsini yeneceğim.
Ben de başlıyor.
Sus, ben başlıyorum. Bir gün terk edilmiş bir kulübeye girdim ve bir anda arkamda korkunç bir şey hissettim. Rip Indra'ydı, kel ve şapkasız. Korkudan çığlık attım.
Ha ha ha, komikmişsin. Artık kurt yemi oldun.
Kurtlar sonsuza kadar ziyafet çekecekler.
Sıra sende Emily.
Bir keresinde gece ormanda bir kurttan kaçıyordum. Çok hızlı koştum. Derin ormanda kayboldum ve bir iblis hizmetçisine çarptım. Hayatımın en korkunç günüydü.
Çok korkutucu değil ama sevdim.
Şimdi sıra bende. Bir gün.
Sus Peppa Pig, ilk ben anlatıyorum. Bir gün meyve topluyordum. Sonra birden bir sürü kurt beni kovalamaya başladı. Çılgınca kaçtım ve dikenli bir tuzağa düştüm. Hayatımın en kötü günüydü.
Hikaye korkunçtu. Neredeyse altıma yapacaktım. Sıra sende Bacon.
Sonunda sıra bende. O kadar uzun sürdü ki Bricks King gizli seviyelerini geçtim. Bir gün Karanlık Büyücüler kabilesine katıldım ve her kel kafasızı dünyada avlayacağıma yemin ettim.
Ne? İsa'yı seviyorsanız beğenmeyi unutmayın.